Bir tane son mektubunda başım sızlıyor, üreğim sersem diyorsun. Seni azarlarsa, seni kaybedersen, kaybedersen diyorsun. Yaşarım, yaşarsın karşıyım. Kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı En fazla bir yıl sürer Yirminci asırlarda ölüm acısı Ölüm bir ipte salanan bir ölü Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gündüm Fakat emin ol ki sevgilim Zavallı bir çingenenin kıllı siyah bir örümceğe benzeyen edeyim. Geçirecek seher ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar nazıma. Ben alaca karanlığında son sabahımın dostlarımı ve seni göreceğim ve yalnız yarım kalmış bir şarkının acısını toprağa ömeceğim. güzeli baltan tatlı arın benim. Ne diye yazıyorum sana istendiğin idamını. Daha dava ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Haydi bunları boş ver. Bunlar uzak bir ihtimal. i